Big in Japan tonight. Big in Japan, big time. Evet, 4 Haziran. Haziran'ın ilk pazarı. Özel ve güzel bir gün. Galatasaraylılar için. İç sahada Fener'e karşı oynuyoruz. Şampiyonluk garanti. Tam bir şölen havası. Maşallah dayımlar koşuyor bu arada. Maç birazdan başlıyor. Saat 7'ye 5 var. Hava 23 derece. Ama tabii ki maç gene ikinci planda. Biz bisiklete çıktık. Geçen hafta hedefin altında kaldık. Bu hafta da Ankara'ya gitme planımız var. O yüzden bu hafta dediğim önümüzdeki hafta Ankara'ya gitme planımız var. O yüzden haftanın son gününü bisikletsiz geçiremezdim. Kaldı ki dün geceki muhteşem deneyim. Hani yaz boyunca her gün bisiklete çıksam yeri. Kendime öyle yeni bir hedef koyup güncelleyebilirim aslında. Şimdi haftalık 80 kilometre az geliyor. Şimdi kendi açımızdan bakalım olaya. Haftada 4 gün bisikleti oturttuk. Onda problem yok. Bisiklet öncelik haline geldi. Onda da problem yok. Halı saha en kötü haftada bir. O da düşündüğümüz gibi. Lakin haftada 4 çıkmak bir çıkıp 80 yapmaktan iyi değil açıkçası. Ayla Gökmen bile bugün çıkmış 100 kilometre yapmış kadın. Ankara'da çatır çatır sürüyor. Big in Japan tonight.
Big in Japan, be tight. Big in Japan. O açıdan benim uzunlara başlamam, çıkınca da hafif hafif mümkünse tempo yapmam lazım. Sürüyoruz ama çok düz sürüyoruz. Vallahi ya, Ankara'ya gitmişken bisiklet forması bakasım var. Tonight, Big in Japan. Bu arada dün aradığım kadını buldum. İsmini buldum. Anna Byrne.
Seni söylüyorum sana Allah aşkına.
Big in Japan, Big in Japan kim söylüyor, kim söylüyor? Kadını aylardır, belki yıl oldu dinlemediğimiz için adını unuttuk. Dün gece düşünüp düşünüp, dün gece düşünüp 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 ne yaptık? Sabahına Anna Byrne'ı hatırladık ve Big in Japan dinleye dinleye güne çiçek gibi başladık. Onun verdiği keyifle, neşeyle, huzurla <laughs> mesai yedik bitirdik. Eve geldik, biraz miskinlik yaptık. Bir şeyler atıştırdık. Gün batmadan hop kendimizi dışarı attık. Big in Japan tonight, Big in Japan, be tight, Big in Japan. Dam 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 all again. Tabii uzun zamandır dinlemediğimiz için sözleri unuttuk. Uydura uydura söylüyoruz şimdi. We can pay sleep by your side. Dam dam dam. Dam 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 all again. Big in Japan tonight, big in Japan, be tight, big in Japan.
Again. Big in Japan. Alright. By your side. Big in Japan. Dayımın suratı fena yanmış ha. Vallahi fena yanmış. Şimdi her şeyimizi aldık mı biz? Çerezimiz var. Meyveler var. Buradan Fatih Hoca'yı görsek. Fatih Hoca yoktur ya. Girmeyin şimdi kalabalığa. Big in Japan. Alright. Big in Japan. Beside. Big in Japan. Barlar sokağına da girelim. Barlar sokağında işimiz yok zaten. Roll again. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Yalnız çıkmadan evvel iyi yedim ha. Bir 5 tane falan sigara böreği gömdüm çayla birlikte. O açıdan çayım kalmadı. <laughs> Mecbur su alıp çıktım. Bisiklete. Ama su da içmek lazım ya. Vücudun suya da ihtiyacı var. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Daram dim dam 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 roll again. Big in Japan. Belli oldu. Bu akşam hep Big in Japan söyleyeceğiz. Dinleriz ya. Söylemek bir kenara. Yalnız akşam güzel çıkmış ha yeni bisiklet yolunun görseli. Sony kalitesi. Yalnız kanalı iyi besliyorum ha. Haftada abartısız. Haftada abartısız demeyeyim. Cidden ya. Haftada 15'ten fazla video yüklüyorum. Tabii hepsi yarım saat. <laughs> Yarım saat ve katları. Ve videolar artık ertesi gün yayınlanmaya başladı. Dünün sürüşleri mesela bugün yüklendi. Bir tanesi gösterime girdi. Diğeri gösterim bekliyor.
Kanalımız güncel. Abone sayısıyla işimiz yok. Yorum yazan yok zaten. Olmasa da olur. Kanalı izleyen turistlerle karşılaşmaya başladık bu sene. Güncel olduğu için herhalde. Bir de daha fazla bisiklete çıktığımızdan denk geliyoruz, rast geliyoruz. Big in Japan tonight. Big in Japan. Ya geçen akşam Songül denk geldi kameraya. Seslenemedim, selamlaşamadık. Ama videonun o kesitini atmayı düşünüyorum. Şu video bu dakika gibisine. <laughs> Gerçi çok kısa ya. Netsel Marina'nın orada köprüden geçerken ben köprüyü çıkmakta oldum, o köprüyü yürümekte oldu. 1,5-2 saniye anca görünüyor. Big in Japan. Alright. Big in Japan. Be tight. Galatasaray maçı başlamış olmalı. İçmelere vardığımızda skora bakarız. Ben oraya vardığımda zaten ilk yarının sonu falan olacak. Oyalanmazsa. Big in Japan. Alright.
Maç mı izleyeceksin?
When I sleep by your side. Big in Japan. Oo, Galatasaray bayrağı. Tabii biz ona yoruyoruz.
Çekemiyorum ki yani.
Bir gün gelip de karşıma çıkarsan, başkası varsa yanında ağlama. <laughs> Fener ağlama. Daram daram dam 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 dam. Maç başlamış. Vay. Yemişim maçı. En güzel maç, özet olan maç. Şampiyonlar Ligi finali falan olmadığı müddetçe herhangi bir maça 90 dakika ayırmak akıl kârı değil. Okey. Ne haber? By your side, Big in Japan.
Hemen.
Big in Japan. Tonight, Big in Japan. Be tight. Big in Japan.
Big in Japan tonight. Big in Japan, be right, be tight. Ulan ayağım kaşınıyor ya. Kavalım kaşınıyor. Big in Japan tonight. Big in Japan, be tight. Şimdi deniz tatlı ama dün geceki gibi muhteşem değil. Hani bildiğin deniz, bildiğin mavi. Dolunay ve Mehtap işi çok değiştiriyor.
Ondan sonra abi dedim ya ben de dedim.
Uyuyor musun lan şerefsiz? Big in Japan tonight. Big in Japan, be tight. Big in Japan. Fener Kalesi büyük tehlikeler atlatıyormuş. Atlatsın anasını satayım. Big in Japan tonight. Big in Japan, be tight. Big in Japan.
Yeah.
Yeah. Big in Japan tonight. Big in Japan, be tight. Big in Japan. Ram ram dim ram dam dam no again. Big in Japan tonight.
Hello, yes please.
Big in Japan, be tight. İşte medeniyet bu ya. Medeniyet bu. Mesele yerli yabancı olmak değil. Mesele köpeği dışarı çıkardıysan yanında poşetle gezmek.
Şehirler böyle insanlar var oldukça yaşanması hale geliyor zaten. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Ram ram dim ram dam dam dari ram. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Aman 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 yavrum, ne yapıyorsun? Niye geliyorsun üstüme? Ayağıyla fren mi yapmaya çalıştı? Ne yapmaya çalıştı anlamadım. Oradan geçiyorum. Big in Japan. Tonight.
Нет, это бар. Ильяс, идем. Давай все вместе пойдем.
Tipe bak.
Вместе.
Kaç? Dört kardeş mi lan bunlar? Lan Deniz. <laughs> Oh. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Ram ram dim ram dam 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 ram. Big in Japan. Allah'ım geçemedik şuradan. Soldan soldan gideyim bari. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Ram ram dim ram dam dam ray ram. Big in Japan. Alright. Sol taraftayım. Raray ram ram. Tabii kendime göre sol. Big in Japan. Ram ram dim ram dam dam dari ram. Big in Japan. Yalnız buraya gelene kadar bir 80 kere Big in Japan nakarasını söylemişizdir. <laughs> Anam örnün kulakları çınlasın. Oh, sırtım kaşındı lan. Lan kürek kemiğim kaşındı lan.
We will shut you. And then the other one, Erdogan, is going Russia.
Dayım yapıştıracak fotoğrafı.
Big in Japan. Ulan gene Big in Japan, Big in Japan diyoruz ya. <laughs> Tövbe estağfirullah. Nam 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 bir nam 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 bir nam nam. Ya müziksiz o kadar güzel ki. Şu ilçe, ilçe diyorum özellikle. <laughs> Şu ilçe, şu şehir. Müziksiz öyle huzurlu ki. Zaten müzik olacaksa canlı müzik olmalı. Canlı müzikte çıkabilecek gürültü kapasitesi belli nihayetinde. Big in Japan tonight, Big in Japan, be tight.
When it runs out.
Dayım niyeti bozmuş, şakada şukada şakada şukada biliyor uçağını. Bilemek.
Sitting by the shore.
Big in Japan. Alright, Big in Japan, be tight, Big in Japan.
Heyecanlı mı?
Yes. Dam dam ding dam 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 dam. Ram baram. Alright. Ram ram ram. Ram ram. Baram ram. Dam dam ding dam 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 ram. Biram baram. Ram ram. Dam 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 ding dam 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 dam. Big in Japan. Alright. Big in Japan. Big time. Big in Japan.
Uyuyordu değil mi?
I am big in Japan.
Lay ray ram, lay lay ram, ram baram, ram ram dim ram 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 lay ram. Öyle bak. Köpek sağa geç. Bak ben soldan gidiyorum. Aferin. Aferin. Good boy. Good boy. Smart boy. <laughs> Anlıyor bak. Komutlardan anlıyor. Evet. Kolay gelsin. Şunu fark ettim ben. <laughs> Nasıl ki Aydın'da Adnan Menderes Bulvarı'nı in çık insanların bir alışkanlığı vardır. Sonsuz kere o bulvarı gidip gelebilirler her gün. Günde birkaç defa. Bu sahil şeridi de benim için aynı gerisi gelmedi. <laughs> Aynı şekle büründü. Her gün günde birden fazla defa gidip gelebildiğim, tabii bisikletle daha kolay oluyor. Yürüyerek zor. Benim açımdan.
Yok deseydin geri döndüm çünkü yolun
Burası da bizim bulvarımız olmak. Allah Allah, hala maç yapıyorlar ya. <laughs> Top. Yalnız futboldan böyle koptuğuma seviniyorum ya. O fanatiklik, o taraftarlık zaten çok yoktu bende. Yani sevinci ya da hüznü bir takıma bağlamamak gerek. Yuu, paletlerle dalıyor. Helal. Big in Japan. Tonight, big in Japan. Be tight, big in Japan.
Dayram dam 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 dayram. Ulan çayım da yok ki şimdi, canım çay çeker. Neyse, çok çekerse bir yere oturur içeriz.
Öyle.
By your side, big in Japan. Ray ray rim, ray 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 ram. Big in Japan. Tonight, big in Japan. Beside, big in Japan. Allah'ım kalabalıklar geliyor.
Eyvallah abi, nasılsın?
Big in Japan. Tonight, big in Japan. Beside. Ne demek istiyor acaba? Sanırım şey diyor. Bak sürüyorsun ama geliyorsan sağdan git. Evet, oklara bak ustayım. Helal. Ram ram ram. Mısırcı teyzem dükkanı açtı. Sezonu açtı. Haşlanmış mısırları gömüyor. Tahminim 2 Euro'dan yapıştırıyordur. Sormak lazım tabii. Ça ça ça. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. Beside. Anıl bak senin katlanabilir bisiklet gibi Carraro sağımda kaldı. Haki renginde. 2.900'e alıyordun galiba sen onu. Hatta aldın gibi. <laughs> Yazışmaları tam takip edemedim grupta. Gelirsen katlanabilir bisikletinde gelirsin artık buraya. Evet, müdavim son dönemlerde çok tur yapıyor. Bugün tek çıkmış. Ekürisi vardı genelde. Bunlar gene hızlı geçiyor ya. Benim gibi ağır aksak değil. Bisikletimden ses çıkıyor, ben öyle hızlı hızlı süremem. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına, fotoğraf çekimi yapıyorsunuz?
Lay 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 lam, li lay lam. Sen niye kendini çekiyorsun? İyi, hadi soldan git. Hadi kıyam olsun. Soldan gideyim. By your side. Big in Japan. Big in Japan. Tonight. Big in Japan. This night. Big in Japan. Dam dam dim dam.